Herkese merhaba arkadaşlar, ben Abdülkadir. Tomb Raider iki bin on üçün ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Çok uzun bir aradan sonra tekrardan birlikte olmak güzel bir duygu arkadaşlar. İstanbul'daydım, o yüzden videolar gelmiyordu. Ee, elimde montajlanacak Amnesia videoları var, o seriyi de bitireceğiz arkadaşlar inşallah. Her neyse oyunumuza dönelim. Ee, Tomb Raider'ı biliyorsunuzdur zaten, çok köklü bir seridir. Filmi falan da var. İzle-, izleyebilirsiniz. Lara Croft Tomb Raider diye yazarsanız çıkacaktır zaten. Başarılı bir oyun arkadaşlar. Dediğim gibi köklü bir geçmişe sahip. Bu kez çok daha farklı bir hikaye anlatıyor ama hepsinin ortak bir noktası var. İşte yalnızsınız, ya-, yaralanmış vaziyette olabilirsiniz. Kaza yapmış da bir yere düşmüş, oradan kurtulmaya çalışıyor olabilirsiniz. Yani hepsi bu gibi konuları işleyen bir oyundur Tomb Raider. Her neyse oyunumuza geçelim. Oyun içinde daha detaylı, e, hallederiz bu işleri. Türkçe yamayı yaptım arkadaşlar, bulabilirsiniz basit bir şekilde. Normal iyidir ya. Bizi kasmasın. Şimdi hikayeyi dinleyeceğiz. Ben konuşmayacağım arkadaşlar.
A famous explorer once said that the extraordinary is in what we do, not who we are. I'd finally set out to make my mark, to find adventure, but instead, adventure found me.
Buraları kesinlikle geçmeyeceğim. Çünkü hikaye önemli arkadaşlar Tomb Raider'da.
In our darkest moments, when life flashes before us,
Film gibi yapmışlar lan.
we find something,
Ee, öldük biz.
something that keeps us going,
Of be. Abi adamsın ya. Hah, diriltti bizi tekrardan.
something that pushes us.
Öyle ekranın çizgilenme olayları var. Onun bende bilgisi yok arkadaşlar. Söyleyeyim peşin peşin de. Site gözüküyor mu bilmiyorum. Gerçi ben video şu anda yedi yüz yirmi piksel çektiğimden dolayı site bir şey değişmeyecektir ama bende gözüküyor yani. Allah'ım tutacağım bir kız da onu da beceremedin anasını satayım ya. Aa, düştük denize ya. Batan geminin mallarıyız şu anda.
Şu anda oyunun içindeyiz. Sinematikte değiliz. Görsellik değişti zaten. Sinematik var da. Yani anlatamadım. Neyse. <laughs> Devam edin. Boş verin siz. Evet. Karaya çıktık. Ah. üç kilo su yuttu kadın anasını satayım ya. Oo. Lan ne ara çıktınız oraya anasını satayım ya. Ulan kimse... Yürü ya yürü, ne olacak? Sakatlık fark ettik. Ananı... O neydi lan? Biri çaktı yumruğu ağzımızın üstüne. Aa, bizi götürüyorlar vallahi. Şey gibi roman e, tiyatro gibi yapmışlar. Hani yapacağı hareketleri de söylemişler, arayınlar falan diye. Çevirmenlerimize çok teşekkür ediyoruz. Halat geriliyor falan yazmışlar. İyi olmuş ya. Başarılı. O ne lan, örümcek ağı gibi öyle sarmışlar adama. Crystal Dynamics. Lan ne oluyor? Nasıl bu yanma şekli anasını satayım? Korktum ya, dalmıştım. Evet. Ha pardon. Mouse'la şu anda sağ sol yapıyorum. Evet. Klavyeyle kontrol ediyorum. Ha, sallanacağız. Şunu yakacağız, o da iplerimizi mi kesecek? Şu anda çok büyük bir tahminde bulundum ama.
Got to get down.
Hadi. Ah. Git yan lan. Aha yanıyor. Oo, çarpma lan, yanacağız.
I can't die like this.
Önce de ölmemelisin böyle yani. Senin gibi ablaya yakışmaz. Oraya şimdi ipi değdireceğiz.
It's gonna hurt.
Hadi. Aha yandım. Yanmadım lan. Kesin yandık, tamam. Oo abla ne yaptın sen ya? Hadi lan, ne kadar zormuş anasını satayım ya. Hadi olacak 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 olacak. Hadi. Rabbi sabır. İleri mi gideceğiz, ne yapacağız, bir dur ya. Bir dur dur bir dur. Ha. Aşağıda bir şey oynuyor lan, o ne öyle, ceset mi?
Aha tutuştuk. Oha. Hayır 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 hayır. Girdi lan, girdi. Aa! Canım yandı. Bas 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 bas. Sök lan sök. Uf be. Ölmedin değil mi lan? Ha? Yani öyle basit bir şekilde ölmemelisin. Pislik götürüyor. Bu ne anasını satayım ya. Kalk abla kalk. Lara abla.
Oh God. No. No, no.
O ne lan, adam şey kadını şey yapmışlar. Ayin gibi asmışlar oraya. Kutsal ayin mi düzenliyorsun?
What is this place?
Bana yardım edebilir miyim?
What happened to you?
Abla değil mi lan ben yani erkeğe de benziyor da ne olduğu belli değil.
Oh, a torch.
Bir meşale.
Oh, that was loud.
Ne oldu, ne diyor lan? Ha, meşaleyi alacakmışız. Ha. Bu D L C paketli arkadaşlar. Normal değil yani, yeni ekstra özelliklerimiz olacak. Yak abi. Ha tamam, basılı tutacağız. Ha, aha yaktık vallahi. Yanma olayları biraz basite kaçmışlar gibi duruyor. Yani öyle pek gerçekçi bir değil de sanki sihir kullanarak onu yok etmişiz gibi durmuş.
No, he must have heard me.
Kim duyuyor lan seni? Hah. O sığdık. Aha söndü meşale.
Damn it.
Oo her şey tamam. Şuradan meşaleyi yakalım, sonra şunu patlatalım. Bu arada ani ani F P S şu anda olduğu gibi, sebebini bilmiyorum. Kesinlikle bilmiyorum. Şu anda on beş F P S'ye düştü oyun. Sen nasıl yapacağız? Düzelirsen babanın ayrına. Ha tamam, şuraya zıplayacakmışız. Düzelsene lan. Daha on beş F P S var. Ha düzeldi tamam. Ya bu nedendir bilmiyorum arkadaşlar yani. Çok gürültülü bir patlama olacak gibi duruyor. Hadi. Ulan. Uf. Vay babam vay. Atla abla. Önceki oyunlarını oynayanlar varsa bilir. Lara ablamız biraz es- esnektir yani. Uçar, zıplar, kaçar. O neydi lan oha? Ok tuşları mı hangisi? Uf. Öldü mü lan?
Oh, that was close. Oh shit, that was close.
Nasıl girdin oğlum sen öyle?
Just keep moving.
Yüz abla yüz, sessiz sakin. Oğlum oraya biraz şişesi falan nasıl sıkışmış anasını satayım. Aha su boyu geçiyor. Ne oldu lan? Hah.
Sık sık böyle sinematiklerin oyuna dahil olduğunu görmek güzel bir şey. Bak yine oldu. Bunun sebebini bilmiyorum arkadaşlar, dediğim gibi. Oo, daha pis düştü. on F P S oldu, on iki. Bunun düzelmesi, bunu umarım bir sonraki videoda çözebiliriz. Öyle umuyorum yani.
Tied. Need to find a way out.
Hmm. Ha tamam. Tamam, bu mine'ı patlatıp burayı uçuracağız anladığım kadarıyla. Buradan inebilir miyiz? Çıkabilir miyiz?
It's from the Second World War.
İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma. Uçakmış lan. Ben uçağı yeni fark ettim anasını satayım. Şuradan, ha şuradan tırmanabiliriz, tamam.
More fire. Thank God.
E ile yak. Yaktık. Şuradan tırmanalım. Tırmanamıyoruz mu? Lan düşme. Söndürme ateşi.
What kind of contraption is this?
Bunu yaksana. E, elimize ne geçti şimdi? Neyi yakıyoruz lan yine? Ha tamam. Oo, yakala. Yakaladı. Hadi lan, niye düştün? Dur bakalım, şöyle bir şey mi yapacağız? Tut tut tut. Bak ya bak. Bunlar o şeyler değil arkadaşlar. <laughs> Fark etmişsinizdir de. Yani böyle pataküte F P S düşüşlerinin olması can sıkıcı bir durum. Neyse. Dediğim gibi üzgünüm. İnsan bilemiyor yani. Oyunun içinde anlayabiliyorsunuz bu tür şeylerin olduğunu. Bu bize bir ders olsun. Ee, umarım ikinci videoda bu sorunu çözebiliriz. Şöyle çık. Ha tamam. F ile sertçe ittir. Geri geldi lan. E yine mi vuracağız? İyi de o gitmiyor ki. Gidesi de yok gibi. Onu bir şey tutuyor sanki ya. Dursana. Şöyle bir atlayalım. Ulan küt diye düştük. Ne oldu lan? Of. Onu bir şey tutuyor ya. Biz onu oradan vuruyoruz da. Dur bakalım. Bunları yakınca acaba bir icraat oluyor mu? Ben onu da merak ettim şimdi de. Yak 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 yak. Ha. Lan biz yanacağız. Ha. İyi kaçtı.
Oradan geçince hepsi sönüyor zaten. Çok ilginç ya. Buradan çık abla. Ha şunu da yakalım. Pardon. Ben bunu fark etmedim ya. Muhtemelen güzel bir şeyler başardık ama emin olun yani şif-, çok şifreli bir oyun arkadaşlar Tomb Raider. Anlayama, anlamak biraz uzun sürebiliyor. Şimdi ben onun üstüne atlasam elime ne geçecek? İyi tuttu lan, helal olsun. Ha. Ah, ona da malzemeyi yükledi şimdi o. Güzel, tamam, anladım ben. İçindeki malzemeleri yakacağız kesin şimdi.
All the stuff which nearly tired.
Allah Allah. Yolun tespitini yaptı ablamız. Ha, shift'e de basınca böyle ne olduğunu bilmediğim bir hareket yapıyor. Ulan var ya, yanlış yaptım ya. Nasıl düzelteceğiz şimdi biz o şey yediğimiz altı? Oo. Replay yapsak olur mu ya? Vallahi çok yanlış yaptık. Onda malzeme de kalmadı. Tamam tamam. Nasıl aşağı inecek ki o bir daha? Ya hiç yapmayacaktık ya. Rezil ettik. Ha tamam, içine yeniden malzeme doluyormuş, güzel. Tamam. Adam yani bizim gibileri düşünmüş. Bizim gibi beceriksizleri hesaba katmış. Böyle güzel bir sistem yapmış. Şimdi onları yakacağız. Onlar da mine'lara çarpacak. Patlatacak oraları. Yak. Ha şimdi vur onları. Hadi. Uf be. Deniz mine'ı lan ne patladı ama ya. Ben de öyle düşünmüştüm. Ulan oha. Dünya başımıza yıkılıyor. Tamam. Yolumuz belli oldu. Lan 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 lan. Aha uçtum. Of. Of. Bir de şöyle şeyler başımıza gelmese her şey çok daha güzel olacak da. Şuradan mı atlayacağız? Ne yapacağız? Ulan şu anda var ya o kadar kasıyor ki ne yapmamız gerektiğini anlamadım ya. Bir düzelseydi. Arkadaş. Hadi ya. Bir düzel ya. Bir kırka çık. elliye çık. Aha tuttu valla.
Ana taş üstümüze düştü. Ne yapacaktık ki lan, ben anlamadım. Tamam tamam baştan yap onu ya. Kusura bakmayın yani. Yürü abla. Abi diyesim geliyor sürekli. Yani bir oyunda kız karakteri yönetmek farklı bir durum. Şöyle bir şey yapacaktık. Allah Allah. Herhalde o yuvarlak daralırken tam noktasında basmamız gerekiyor ya. Koş koş. Ulan ne oldu? Oyun buga girdi ya. Hadi be, tam başarıyorduk ha. O sarı oldu bu sefer de. Başaracağız, dur tamam onu halledeceğiz ya. on beş dakikadır sinematik ticaret curttu uğraşıyoruz. Daha henüz oyunun esasına geçemedik yani, bir e, doğru düzgün bir savaş sahnesi bulamadık. Tabi küfürler de yapmışlar. Ya yine öldük. Allah Allah. Koş abla. F ile tekmele mi diyordu lan orada, ben mi yanlış okudum? Bir dakika. Dur dur. Yeni bir şey görmüş olabilirim. Tabi Türk insanı okumaz da fazla yani, bizim de orada şu anda durumumuzu belli ettik. Hadi yüklen lan. Ha, tam böyle oyunun bozulduğu zamana denk gelir ki zaten böyle atraksiyonlu sahneler. Ha, vurdum tekmeyi ağzına. Gel. Uuu, ne ezildi ama. Adam var ya, kaburgalar iç içe geçmiştir lan şimdi. Atla. Aha gitti. Sağ sol sağ sol sağ sol. Şu yön tuşlarıyla yaptığımızdan W A S D ile yapmıyoruz arkadaşlar. O insan unutturuyor. Uf. Quick time event de koymuşlar sağ olsunlar, unutmamışlar onu. Uf. Ha tamam, bununla da iyi kaçtık. Yardır yardır yardır. Hadi lan, çıkış gözüktü. Tamamdır. Bunlar alıştırmalık olarak atmışlar da ileride o quick time eventler daha zor olacaktır. Buna inanıyorum yani. Bir hava al ya, bir temiz hava al. Ne yaptın? Mağaranın içinde başladık anasını satayım, böyle bir şey olamaz ya. Senin güzel bir hanıma bu kılık kıyafet yakışıyor mu ya? Al işte. Bir de böyle şeyler yaşamasak çok daha muhteşem olacaktır.
Sabahtan beri demo oynuyoruz sanki. Bu nedir ya? Yeni Tomb Raider yazma aklına gelmiş adamların. Neyse bir on dakika daha oynayalım da sorunu çözmüş olabilirim şu anda. Yani sorunu çözmedim de videodan sonra çözeceğim sorunu.
The lifeboat!
Evet, bir sandal.
Where are they? They must have gone inland.
Onları gömçürttüler bence. O ağzımıza yumruğu vuran şerefsizi bulmamız lazım bence var ya.
Okay, take it slow.
Oğlum nasıl bir cesaret lan. Aha dal gitti. Lan lan lan. Uf gitti.
Oh, God.
Abla orada ayak mı kayar? Kurban olayım. Başka yerde git. Burada düşülmez ya. Kesin ölürsün ya. Kayalıklara bak. Yardır yardır yar. O ağaç. Ağaç düşmesin şimdi klişe olarak. Çok klişedir ya öyle sahneler. Aa olmadı tamam. Bu sorunu çözeceğim arkadaşlar. <laughs> Yani çok can sıkıcı bir durum olduğunu farkındayım. Şimdiden tekrardan özür diliyorum sizlerden. Evet. Zaten on dakikadan ya da beş dakikadan dediğim videoyu kapatacağım. Yani böyle oynanmıyor yani. iki üç dakikada bir böyle kasması olmuyor yani.
Huh?
Uçağa bak lan. Amerikan uçağı. Bombardıman uçağına benziyor. War Thunder'dan aşinayız.
I can do this.
Ne yapacaksın ki? Oraya mı atlayacağız? Oraya mı atlayacağız? Bir dakika. Tamamdır. E ile tutun. Aha tutundum valla. Uç lan uç. Gebereceğiz. Şöyle kay. Az daha. Uçağın da iskeletini bu arada tanımış oldum.
Come on.
Pardon, şöyle atlayacağız. Lan şöyle lan. Ha. Ha oyuna. Tam yerinde bozuluyorsun. Ulan kanat tepemize çökecek. İkiye bölerdi lan bizi var ya, bir düşseydi var. Çok efsane ölüş olurdu. Evet.
Yani burada bir oyunun klasik olarak fiziklerini falan tanıtıyor işte. Neler yapabileceğimizi anlatıyor. Intro gibi düşünebilirsiniz yani bunu, oyunun demosu, başlangıcı nasıl derseniz artık. Bu hareketi Prince of Persia'dan almışlar yani. Çoğu oyun gerçi ondan aldı da çok efsane bir harekettir o ya.
Sam's pack.
Orada var ya kesin loot edilebilecek bir şeyler vardır. Sumo topla ya. Orada
Sam! They must have come this way.
Sam. Çantayı açmadan içini nasıl açabildin lan? O kamera işe yarar. O neydi lan, okuyamadım. Bir telsiz.
Sam? Roth? Can anyone hear me?
Bence durduk yere yerimizi belli ettim var ya. Tamam, etrafta loot edilecek bir şey yokmuş.
Okay.
Yani bunun böyle olmadığını e, hepimiz anlamış olmalıyız arkadaşlar. Böyle sürmez bu video. Yani ben bu sorunu çözebilmem lazım. İkinci videoda bu sorunu inşallah halletmiş oluruz. Ee, hepiniz kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bu hatayı çözdükten sonra tekrardan buluşmak üzere. Hoşça kalın.